Yepyeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Aslında bu bir DIY videosu, anı kutusu yapıyoruz videosu olacaktı. Biz Şevval'le bayağı çektik. Güzel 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 güzel. Attık videoyu YouTube'a. Ben de bir video çekiyordum. Olmuyor arkadaşlar. Sınır oluyor. Telefonumun kapasitesi almıyor. Hem çok az kalmış yüklenmesine. Ben de sildim. Sonra 5 dakika sonra baktım yükleme başarısız olmuş dedi. Tabii tekrar yükleme gibi bir şansınız olmuyor YouTube'da. Öyle bir şey var. Ben mobilden yiyorum. Belki internetten şeyden olabilir. Ben mobilden yüklüyorum. Öyle olunca sinirim bozuldu. Şimdi tekrar yapma gibi bir şansım yok. Size ana kutumu göstereceğim. Nasıl yaptığımı anlatacağım. Bilmiyorum ne kadar güzel olur. Ama hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ben düşündüm ki moralimizi boşu boşuna bozmaya gerek yok. Bozmayalım. Hemen ben size anlatayım. Beğenmeyebilirsiniz ama olsun. Öncelikle ben nasıl yaptığımı, neler kullandığımı söyleyeyim. Bir kap kullandım, şu kabı. Siz isteğe bağlı desenizi değiştirebilirsiniz. Tabii biz şimdi kap almaya gerek yok. Evde kaplar vardı. BİM'den aldığımız kaplar. Doğum günüm için almıştım. Fakat işte kullanılmadı. Ben de böyle değerlendirmek istedim. Kap. Koli bandı, siz buna küçük bant ama küçük bant zor olur. Yapıştırıcı kullanabilirsiniz ama bant daha kolay. Koli bandı öneriyorum. Bir ayakkabı kutusu, anı kutumuz için ve makas kabımızı kesmek için. Ne yaptım? Öncelikle kapaktan başladık beraber. Ne yaptık Şevval'le? Bu köşesini hizaladım kabın. Çünkü ortadan kesersem kenarları kalacak. Onları buralara kullanamayacağım. Biraz düşündüm. Köşesini hizaladım. Aynı boyutta kestim. Yavaşça düzgünce kenarlarından şey yaparak kestim. Onu öyle bir kenara bıraktım. Koli bandımı oradan çektim. Çek çek. Buraları böyle işte monte ettim, yapıştırdım. Aynı şeyi tekrar buna böyle hizaladım. Şöyle tuttum. İşte bazen böyle tuttum. Hizaladım. Onu böyle bıraktım. Bantımı aldım, yapıştırdım. Aynı şeyi aynı böyle yan tarafa tuttum. Bıraktım. Bantımı düzgünce yapıştırdım. Buraları da bıraktım. Böyle kapağı açılması için. Ve arkadaşlar buralara dikkat ettim. Buraları böyle katlayıp bantladım. Sonra açtım çünkü böyle açılmıyor. Bantlıyorsunuz ya şu bölümü. Şu bölümle şu bölümü bantlamayın köşeleri. Ama diğer köşeleri birbirine böyle kapatıp, yani köşeyi bantlama dediğim burada hani kap artıyor, böyle kapatıyorsunuz, bantlıyorsunuz. O şekilde altını bantlamadım. Beyaz olduğu için gerek duymadım. Böyle kutum. Ama altına böyle birkaç bant yapıştıracağım çünkü çıkı çıkı veriyor. Şöyle monte edeceğim. İçine ben onu şeyini koymuştum, evet. Milli Piyango almıştık bugün Şevval'le 1 TL'ye. Çok hoşuma gitti.
Böyle burasını kazdık. Yani şurada 3 harf, şu küçük 3 harfler aynısı çıkması gerekiyor. Bir tanesi farklı çıktı. Yoksa bir şeyler kazanacaktık. Ama ben arkasına tarihi attım. Yeri merkezi yazdım. Böyle anı kutuma atıyorum. İçi de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gayet burada anılarınız birikiyor. Atıyorum. Ben tabii bunu 20 yaşına kadar belki saklamam. Şu an 11 yaşındayım. Atıyorum lise ortaokul sonuna baktım. Belki çoğu anım ortaokulda da geçmiş olanı. Ortaokul sonunda işte mezun oldum. Baktım tek tek yani mesela açtım. Ay ne kadar güzel anılarım var falan. Böyle anıları hatırlamanız ve arkasına böyle yazılabilecek şeylerin çoğunun arkasına tarih atmaya çalışıyorum. Yazılamayanlar da küçük bir kağıdın üstüne tarihini yazıyorum unutmamak için. Arkadaşlar benim anı kutum bu şekilde. Siz de anılarınızı unutmamak istiyorsanız, anı objektiflerini saklamak istiyorsanız anılarınızı hatırlamak için böyle bir ayakkabı kutusundan böyle bir anı kutusu hazırlayabilirsiniz. Fakat böyle çiçekli ayakkabı kutuları oluyor. Onları da stickerlarla süsleyebilirsiniz. Kaplamanıza gerek yok. Böyle bir kutu değil de evde de başka kutu bulamadım. Bunu böyle kapladım. Hem bir DIY olmuş dedim. Size anlattım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Birazdan bir ne çekeceğim? Ben çantamda ne var çekeceğim. Okul çantamda ne var çektim arkadaşlar. Ama aynı hatadan dolayı o da silindi. Onu da bir kısa süre sonra çekeceğim. Şimdi birazdan çantamda ne var çekeceğim. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike butonuna basmayı unutmayın. Alta beğenmediğiniz bir şey varsa yorum bırakın ya da bu tarz videolar istiyorsanız yine yorum bırakın. Bütün şikayetlerinizi yorum bırakabilirsiniz. Sağ alt köşeden de lütfen kanalıma abone olun. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.